Vel batinu Allah ve men kâne fî kalbihi gayrullah ve mu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Hep beraber diyelim kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sadıkul va'dul emin. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvizu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad mennallahu alel mü'minine iz ba'ase fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayati ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve in kânû min qablu lefî zalâlin mübîn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel ahlak. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Ya Rabbi Müteal cümlemize medet ve inayet nasip eylesin. Yüce Rabbimiz şu dağınık Müslümanlara birlik beraberlik nasip eylesin. En perişan, en dağınık Müslümanlar. 1950'lere kadar Hristiyanlar birbirine düşkündü. Katolikler, Protestanlar kavga ederlerdi. Sonra onlar Avrupa Birliği'ni kurdular, birleştirdiler değerli kardeşlerim. Bir savaşı 3 güne durdurdular İtalya, İngiltere savaşını. Şimdi Müslümanlara fitne attılar, fitne saçtılar. Müslümanlar birbirini kırıyor. Öyle ki enteresan ki bir zamanlar Hun İmparatorluğu vardı. Türklerin çok güçlü ve kuvvetliydi. Çinliler korkarlardı. Araya fitne attılar, ırkçılık yaptılar. Kuzey Hun, Güney Hun diye imparatorluğu ikiye ayırdılar. Bu Çinliler güneye yardım ettiler, kuzeyi ortadan kaldırdılar. Ama 10 yıl sonra bu sefer oraya sıra geldi, onu da kaldırdılar değerli kardeşlerim.
Döndük, Pakistan çok büyük bir devletti, Bangladeş'le beraber. Zülfikar Ali Bhutto, Mucibur Rahman çıktı. İki tane mason, kavga, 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 Bangladeş ayrıldı. Şu anda fakir bir devlet haline geldi değerli kardeşlerim. Bakınız, Libya'yı aynı böldüler. Irak'ı aynı böldüler, görüyorsunuz. Ki bunların işi gücü fitne çıkarmak, fesat çıkarmak, bölücülük yapmak, sömürmektir. Şimdi Allah korusun bizi bölmek istiyorlar. Birlik ve beraberlik zamanı, bizim zamanımız, vahdet zamanı, şuur zamanı, birlik zamanı, birleşme zamanı değerli kardeşlerim. Evet, bu İslam bize nasıl geldi? Hangi safhalardan geçti? Onu anlatmak istiyoruz. Allah'a milyar kere milyar hamdolsun ki biz Müslüman bir diyarda meydana geldik. <laughs> Ezan okunan ülkede meydana geldik. Ve Allah'a hamdolsun ki Müslüman anadan babadan meydana geldik. Sağ kulağımıza ezan, sol kulağımıza kâmet getirildi değerli kardeşlerim. Milyar kere milyar hamdolsun ki nikahlı anadan babadan meydana geldik. Milyar kere milyar hamd Allah'a mahsus olsun ki hidayetle geldik, hidayet. Bu hidayeti bana anam vermedi, babam da vermedi değil mi? Doğuştan şanslıyız biz yani. Allah doğuştan bu hidayetini vermiş değerli kardeşlerim. Men yehdillâhu felâ muzillelle. Rabbim hidayet edip kimse onu saptıramaz diyor. Hidayet çok önemli. Davut Aleyhisselam mezarındayız. Mescid-i Aksa'da çekim yapıyoruz. Burada sanduka var önümüzde. Biz Yasin okuyoruz. O fötörlü Yahudiler de Tevrat okuyorlar. Orada ağladım ben. O da insan, ben de insanım. Onda da akıl var, bende de akıl var. Bu akılla çözülmüyor. Rabbim bize hidayet verdi. Milyar kere milyar hamdolsun. Tanzanya'dayız. O büyük parkta, hayvanat parkındayız açık havada. Bir kabile var, Masai kabilesi diye. Onların yanına gittik. Bize tam tam dansı yaptılar. Kuru, hiçbir teknoloji yok. Ne telefon, ne telsiz, hiçbir şey yok. İptidai yaşıyorlar. O gösteriden sonra önümüzde güneşi Allah diye taptılar. Ben bunu gördüm. Ya Rabbi ne büyüksün. Ya ben burada olsaydım, Masai kabilesinde olsaydım, Allah'ı nasıl bulurdum? Milyar kere milyar hamdolsun ki Allah bize hidayeti sunmuş. Din bedava, peygamber bedava, Kuran bedava, şeriat bedava. Ama biz kıymetini bilmiyoruz değerli kardeşlerim, doğru mu? Biz kıymetini bilmiyoruz ya. Hele şu hidayet yok mu? Amcası Ebu Talip, onu koruyan amcası.
Her şeyle muhafaza eden amcası. Son demlerinde amcacığım ya ammi gel la ilahe illallah de. Diyemem, Mekke kadınları ne der diyor. İsrar etti, ısrar etti. İstağfir lehum ev la testağfir lehum seb'ine merra. 70 defa istiğfar etsen faydası yok ya Muhammed'im. Hidayeti görüyor musunuz? Onu muhafaza eden amcasına nasip olmadı değerli kardeşlerim. Bu açıdan şanslıyız. Vallahi şanslıyız. Cenab-ı Hak bize hidayetini sunmuş. Kur'an'ını vermiş. Bak ne diyor Kuran? İmran 163. Lekad mennallahu, andolsun ki alel müminine, müminler üzerine iz be'ase fihim rasûlen min enfusihim. Kendilerinden biz bir peygamber gönderdik. Kendi nefislerinden insan bir peygamber gönderdik. Yetlû aleyhim ayetihi. O Allah'ın ayetlerini okuyor bizim gönderdiğimiz peygamberimiz. Kur'an'ı anlatıyor, emirlerini veriyor, yasaklarını anlatıyor. Ve yüzekkihim, onları kurtarıyor, nefislerini tezkiye ediyor. Ve yuallimuhul kitâbe vel hikme, hikmeti, kitabı okuyan bir peygamber gönderdik onlara. Ve inkânü min kablu lefî zalâli mübîn. Böylece büyük bir lütufta bulunduk diyor değerli kardeşlerim. Demek ki Cenab-ı Hak bize Hz. Muhammed gibi bir peygamber vermiş sallallahu aleyhi ve sellem. <laughs> Kuran gibi bir kitap vermiş. İslam gibi bir din nasip etmiş. Bir de hidayetini vermiş. Daha ne isteriz? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا. Ahzab 21. ayet. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ, andolsun ki Allah Resulü Muhammed Mustafa'da güzel örnekler, rol model örnekler, güzel ahlak, güzel ahlak, edep vardır diyor Cenab-ı Peygamber, Cenab-ı Hak. Ve çok zikredenler için güzel bir örnektir bu diyor. Demek ki bizim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize güzel bir numune olarak gönderilmiş. Beşiran ve nezira, bir nur olarak gönderilmiş. Müjdeleyici olarak göndermiş. Aynı zamanda izar edici tehlikeleri de göstermiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kâfeten linnâs beşiran ve nezira velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Sebe 28. Kâfeten linnâs. Biz seni bütün insanlara bir müjdeleyici olarak gönderdik ya Muhammed'im. Bir peygamber olarak gönderdik ya Muhammed'im. Bir kurtarıcı gönderdik ya Muhammed'im. Kâfeten linnâs. Beşiran ve nezira.
Müjdeleyici olarak gönderdik. Allah'a kulluk yaparsak, Cenab-ı Hakk'a itaat edersek cennet var, cemali var değerli kardeşlerim. Ama isyan edersek onda cehennemi var. Bana sordular canlı yayında, hocam irade cüziye nedir diye. Kabaca bir adam abdestini almış, Hacı İsa'da camiine çıkıyor tıkıdık merdivenlerden. Biri de o karşıdaki meyhaneye giriyor, cungudu cungudu giriyor. Müdahale eden var mı? Yok, değil mi? İşte irade bu. Yol ayrımına gelmişiz. Karayolları levhasını koymuş. Otoban burası. Emniyetli şeritler var demiş, göstermiş. Sol tarafa da tehlikeli demiş bu yol. Arızalı demiş. Veya tehlikeli şeyler var demiş. Oraya geliyor adam diyor ki illa ben buradan gideceğim diyor. Cennet ucuz, cehennem lüzumsuz değilmiş o zaman da değerli kardeşlerim. Diyor ki ben ya biz gönderdik andolsun ki müjdeleyici olarak gönderdik. Korkutucu olarak gönderdik bütün insanlara diyor değerli kardeşlerim. Fakat çokları bunu bilmezler diyor. Yine Kuran sesleniyor. Kul de ya Muhammed. İn kuntum tuhibbunallah. Eğer Allah'ı seviyorsanız, Rabbim Allah'tır diyorsanız, Allah birdir diyorsanız, fettebi'uni, bana tabi olunuz. Şimdi ulusal kanallarda bir takım sapkınlar var. Vatikan'a bağlı bunların çoğu değerli kardeşlerim. Biz mealciyiz diyorlar, Kuran bize yeter diyorlar. Hadise gerek yok diyorlar. Peki Allah ne diyor? Allah'ı seviyorsa bana tabi olun diyor. Çok. Kuran söylüyor, bana tabi olun, peygambere tabi olun diyor. Bize soruyoruz ya, Allah ve akimus salâ ve atü zekâ. Namaz kılın, zekat verin diyor. Peki Kuran nasıl kılınacağını göstermemiş. Ben nasıl namaz kılacağım? Takla mı atacağım? Ayakta mı duracağım? Sallu ra'aytumuni kema usalliye. Namazı bende gördüğünüz gibi kılın diyor. İşte hadise ihtiyacımız var değerli kardeşlerim ya. Hadisi ortadan kaldırmak istiyorlar. O zaman din Hristiyanlığa dönecek. Bir program bu değerli kardeşlerim. Biz 84'te İran'daydık. Oraya gittik resmi olarak. Takışıyoruz mollalarla, tüm hadisleri inkar ediyorlar. Hadisleri inkar, birkaç hadisi kabul ediyorlardı. Çok büyük tartışmalarımız oldu.
Sonra onlar buraya yaydılar bu işleri. Aramızda var bunlar değerli kardeşlerim. Hadisi getirmeyeceğiz diyorlar. Hadisi kaldıracağız diyorlar. Allah diyor ki fettebi'uni, bana tabi olunuz. Yani ticari ahlakınız, ailevi ahlakınız, sosyal hayatınız benim gibi olsun. Benim gibi yaşayın. O zaman kurtulursunuz diyor. Yuhibbukumullah. Allah da sizi sevsin ve yağfir lekum zunûbekum, günahlarınızı bağışlasın diyor değerli kardeşlerim. Ama şimdi başka türlü hareket ediyoruz. Allah ıslah eylesin. Nasıl geldi bu din bize? Bir, sorgulama dönemi geldi. Resulullah sorguluyorlar. Niçin sensin? Ebu Cehil var, Ebu Leheb var, Ümeyye bin Halef var. Zengin bunlar. Niye sensin peygamber? Atlattı onu. Alay dönemi geldi. Islık çaldılar. El şakırdattılar. Konuşmayı sapota ettiler değerli kardeşlerim. Alay dönemi geldi. Alay ettiler. Tehdit dönemi geldi. Onu da atlattılar. Sonra ekonomik ambargo dönemi geldi. Ekonomik ambargo dönemi. 3 yıl sürdü. Alışveriş yapmadılar, su vermediler. Döndük bugün. Gazze'de dünyanın gözü önünde ambargo var mı yok mu ne diyorsunuz? Hani Birleşmiş Milletler var ya, leş milletler. Hani adalet vardı ya, insan hakları vardı ya, evrensel beyanname vardı. Nerede bu? 80 defa karar aldı millet, büyük şey, kararlar, milletler ama hiçbirini uygulamadılar görüyorsunuz. Başkası olsa uygulama var ama İsrail'e yok. Değerli kardeşlerim, bu dönem ambargo dönemi. 3 yıl sonra o da geçti. Arkadan en ağır işkence dönemi geldi. Yasir ve hanımı, Sümeyye Hanım, oğlu Ammar en ağır işkencedeler. Ve bir gün geldi, ey Yasir dediler, Lat de, Manat de, Uzza de. O kafayı kaldırdı, Kul huvallahu ehad, Allahu samet diye haykırdı. Ve bir dirgen sapladılar kalbine, orada şehit ettiler değerli kardeşlerim. Ayet, ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey doymuş nefis, irci'i ila rabbike raziyeten marziye. Dön artık Allah'a. O senden razı, sen ondan razı olarak değerli kardeşlerim. Hanımı geldi Sümeyye 3 gün sonra.
Bebek 6 aylık yaklaştırdılar, uzaklaştırdılar ve bebeği öldürdüler gözünün önünde. Değişen ne var Allah aşkına? Şimdi Tekirdağ'da 2 yaşında bebeği öldürmediler mi? 8 yaşındaki bir kızı hunharca katletmediler mi değerli kardeşlerim? Bu nereye gidiyor Allah aşkına? Nereye gidiyor bu ümmet? Bu millet nereye gidiyor? Bir öfke patlaması var ortada. Ve sıra Sümeyye'ye geldi. İki deve almışlar, parçalayacaklar. O kafayı kaldırdı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ve develeri çektirdiler. Çıkan kanlar da yatufu aleyhim vildanun muhalledun. Cennet erbabının etrafında huriler pervane gibi dönerler. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? 500 dolar veriyorlar. Bizim Konya'da, Selçuklu'da, üniversite çocuk gavur oluyor, Hristiyan oluyor. Bir öğrencim vardı benim kendimin. Bu mezun oldu üniversiteden, kaybettim ben izini tozunu. Yıllar sonra çıktı geldi, ağlaya ağlaya önüme oturdu. Hocam, ben Hristiyan oldum, vaftiz ettiler beni. Hollanda, Belçika, İngiltere gezdim. İçki, kadın, her şey var. Ama içim rahat değil hocam dedi. Ben de ağladım, o da ağladı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diye bana geldi. 100'den fazla kilise açmışlar Konya'da evlere, biliyor musunuz? Biliyor musunuz? %16 deist, %15 deist, ateist var diyorlar. Bu millet nereye gidiyor? Bu gençlik nereye gidiyor? Bu din nasıl gelmiş değerli kardeşlerim? İşkence, en ağır işkenceyi Bilal-i Habeşi görüyor. Üzerine taşlar koymuşlar. Bağırsaklar patlasın diye. La'tti, manatti. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Allah birdir. O samettir diye haykırıyor onlara. Sonra iki Cihan Sultanı Ebu Bekir'i gönderiyor. Bilal'ı azat et, getir diyor. Gelir Ümeyye bin Halefe, Ümeyye, benim Hristiyan kölem var sana vereyim. 200 bin dirheme yakın para istiyor ve Bilal-i Habeşi'yi kurtarıyor işkenceden. İşkence dönemi, çok işkence gördüler değerli kardeşlerim. Elhamdülillah Biz bu hususta bir tokat yemedik. İşkence görmedik değil mi? Değerli kardeşlerim. Ama buna rağmen tekrar edeyim, Kuran bedava, Peygamber bedava, İslam bedava, şeriat bedava, hidayet bedava. Gel gör ki kıymet bilmiyoruz. Rabbim cümlemize yardım etsin inşallah değerli kardeşlerim. <laughs> Namazı ben sandalyede kılıyorum. Tabii ben fıkıhçıyım. Ayağım kesilecekti. Dua ile kurtuldum. Bir ameliyatım daha var. Oturamıyorum. Cenab-ı Hak ne güzel göstermiş. Eğer kalkamazsa yattığı yerde namaz kıl. İma ile kıldım ben gün geldi namazımı. Bu açıdan <laughs> mecburen sandalyede kılıyorum çünkü oturamıyorum. Bu bir ruhsattır. İslam dininin verdiği bir ruhsattır değerli kardeşlerim. Bir de Tanzanya'da camimiz ilerliyor. 5 kilise arasında bir cami yapıyoruz. Müslümanlar %65, namaz kılanlar %80. Fakir insanlar yapamadılar. Biz buradan destekliyoruz inşallah bitmek üzere. Hem okul var, hem medrese var, hem cuma kılınacak inşallah öyle bir yerde. Ve namaz kılanlarsa %80, Konya %23 haberimiz olsun. Gelin kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Kısa bir dua edelim. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ıslah ümmete Muhammed. Allahümme ıslah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme afir li ümmete Muhammed. Allahümme afir li ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Filistin ve Gazze ya Rabbel alemin. Ya Rabbi şu zalimlerin hakkından geliver Allah'ım. Hilelerini bozuver Allah'ım. Müslümanlara birlik beraberlik ver Allah'ım. Şuur ver Allah'ım. Yolumuz İslam olsun. Rehberimiz Kur'an-ı Azimüşşan olsun. Önderimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olsun. Kazançlar helal bereketli. Evlatlar muti. Cuma mübarek olsun. El Fatiha'da ma salavat. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim.